Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Pina bitirildi biliyorsunuz. Trabzonspor takımımızın bu seneki yapmış olduğu resmi ilk transfer Pina oldu. Burada da oyuncunun bonservisiyle alakalı detaylarımız var. Çok flash bir iddia var. Hem yerel medyamızda çalışanlar tarafından hem de ulusal medya tarafından Trabzonspor takımımızın bir transferi daha bitirdiğinin iddiası var. Bu ismi şimdi sizinle beraber paylaşacağım. Gene akşam saatlerinde bir bilgi edindim. Gene teyitli bir bilgi. Merkez orta sahada oynayan bir oyuncu var. O ismi şimdi sizinle beraber paylaşacağız. Onuachu'da son durum ne? Bunu da sizinle beraber paylaşarak videomuzu tamamlayacağız ki Onuachu ile alakalı bir haber yapan bir gazetecinin yapmış olduğu bir haber var. Bu haberi de içeriğini sizlere şimdi söyleyeceğim. Çok enteresan bir iddiada bulunuyor. Ama şunu bir şey söyleyeceğim. Daha önce gündeme gelen bir isim vardı. Hani çok dikkate almadım. Çok dikkate almadım ama bu bilgiyi de yeni gördüm. Karşıma çıkınca da bu daha önce gündeme gelen Samuel Chukwueze'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Birkaç yerde hani karşıma çıktı. Oyuncu olmayı şansını düşük görüyorum ama gazetecinin söylemiş olduğu bilgiye baktığımızda Onuachu dışında birkaç gün içerisinde resmi olacak demiş. Trabzonspor başka bir Nijeryalı oyuncuyla da ilgileniyor. Şimdi teyit edildi ancak isimlerini açıklayamayacaklar. Açıklayamayacağım, soruşturdular diye bir paylaşımda bulunmuş. Katı müzakereler başlarsa daha detaylı bilgi vereceğim demiş ve bu şekilde kapatmış. Nijeryalı bir oyuncuyla alakalı böyle bir açıklamada bulunmuş. Şimdi bir de şöyle bir durumumuz var. Ben bugün Instagram sayfamızda olan arkadaşlarımız biliyor. İkinci transferde Trabzonspor takımımız bitirdi bilgisi geldi. Tabii ben bu bilgiyi aldıktan hemen bir yarım saat sonra birden gündeme Christopher Wooh düştü. Pina'yı konuşacağım. Christopher Wooh'a geleceğim ve yeni bir isim geldi. Yeni 6 numara oynuyor. Ön libero diyebileceğimiz bir oyuncu var. Onu konuşarak videomuzu tamamlayacağım. Arka arkaya gelecek videolar ama gelsin. Bu dönemlerde benim en önemli isteğim sizlere bu bilgileri hızlı bir şekilde vermek olduğu için benim için bir problem yok. İnşallah sizin için de bir problem olmaz. Ben hızlı bir şekilde yüklemekten yanayım videolarımı. Şimdi izlenmem düşecek. Hiç problem değil. Benim için önemli olan bu bilgileri sizlere seri bir şekilde, özellikle kemik kitlemiz hepsini izlediğini bildiğim için seri bir şekilde yükleyebilmek olduğunun altını çizelim. O hani niye arka arkaya geldi demeyin. Ve çok önemli bir detay var. Çok önemli bir detay var. O detay bence çok kritik. Onu da şimdi sizinle beraber paylaşacağım. Pina'dan başlayalım. Wagner Pina biliyorsunuz Trabzonspor takımımızın anlaştığı ilk oyuncu oldu. Pina için 3 milyon euro, 3-3,5 milyon euroluk bir sözleşmeden bahsediliyor. Bu fiyatlar aralığında anlaşma yapıldı diye bir iddia var. 3-3,5 milyon euro bandında bir rakamdan bahsediliyor. Sizlere bir önceki videomda ne dedim Pina transferini açıklarken?
Oyuncunun kulübüne 3,5 milyon euroluk bir teklifin geldiği ve reddedildiği ile alakalı bir haber söylemiştim. Demek ki onlar tam 3,5'lara çıkamadılar, 3 civarlarına. Kulübümüz çıkınca bu transferi hızlı bir şekilde halletti diye düşünüyorum ama bir bakalım, bir kap bildirimi gelsin. Gözümüz kapta. Her an bir hareketlilik olabilir diye bekliyorum. Bir önceki videomda özellikle Boga ile alakalı çok ciddi girişimlerin olduğunu söyledim ama Trabzonspor takımımızın getireceği sıradaki isimler hemen hemen netleşti. Bakın hemen hemen netleşti. %90'lık bir ihtimal verdiğimiz, bitmesini istediğimiz o iki kişi oyuncu şimdi sizinle beraber tekrardan konuşacağız. Burada Trabzonspor takımımız Pina'yı bitirdi. Onu bir tarafa koyalım. 3-3,5 milyon euroluk bir durum söz konusu. 2. Trabzonspor takımımız Onuachu transferinde şunu yapamadılar dedim sizlere. Bugün bakın bunu söyledim. Sabahki videomda söylediğim için sizlere en doğru bilgi verdiğim için gene çok mutluyum bu konuda. Gene bu süreçte de doğru bir durumumuz var. Onuachu'dan önce başkası gelirse gene şaşırmayın diyeceğim. Trabzonspor takımımız şu an çok ciddi anlamda görüşmeler halinde. Christopher Wooh'a bir parantez açalım. Christopher Wooh için sözleşme imzaladı. Her an bitebilir diyenler var Christopher Wooh için. Şuradan hemen Christopher Wooh için böyle bir iddia var. Stoper mevkisinde oynuyor. Trabzonspor takımımız özellikle çok istediği bir oyuncuydu. Fatih Tekke'nin de istediği bir oyuncuydu Christopher Wooh. Stoper mevkisindeki ilk böyle hani isimlere geldiğinde dikkat çeken isimlerden bir tanesi de Christopher Wooh ve şu an Trabzonspor takımımız ilgileniyor ve Christopher Wooh transferinde de bitti haberleri var. Arkadaşlar bakın, Christopher Wooh transferinde bitti haberleri var. Benim hani izlediğimde bir Edgar tadı alabileceğimi gördüğüm bir stoper olduğunu Chris, şuradan da yazmaya çalışıyorum bir taraftan Christopher Wooh'u çıkartıp sizlere daha iyi analiz edebilmek için şöyle de karşıdan görmek istiyorum ama yazamadık yani ismini adamın. Neyse, Christopher Wooh'la alakalı da normalde yazılı ama işte arkadaşlar sürekli yeni bir isim geldiği için yenileniyor sayfamız, ondan dolayı gidiyor ama Wooh'la alakalı bir girişim var. Ve bakın ulusal medyada bitti haberi var. Gene yerel medyada bazılarının bitti dediklerini görüyorum. Bunu tam teyit edemedim ama Wooh'la alakalı çok sıcak gelişmeler yaşanıyor. Yani şu an ben bu videoyu çekerken bile tamamlandı denilebilir. Bizim ikinci ve üçüncü transferimiz iki bomba birden gelirse kimse şaşırmasın. Bunlardan birisi Christopher Wooh, bir diğeri de Christopher Wooh, bir diğeri de Boga. Bu iki oyuncuyla Trabzonspor takımımız müthiş bir şekilde mücadele ediyor şu anda. Yani bu transferi bitirmek için çok yoğun bir çaba var. Ben inanıyorum burada Trabzonspor takımımız Trabzonspor takımımız bu transferlerde yoğun bir mesai harcadı, yoğun bir yol kat etti. Boga tamam, Christopher Wolf tamam derlerse bu takımın şekli değişecek diye düşünüyorum. Wolf hem yaş anlamında hem yetenek anlamında hem çabukluk anlamında hava hakimiyeti olan iyi bir oyuncu Wolf. Dinamik bir oyuncu ve ben Christopher Wolf'u izlediğimde bir Edgar görüntüsünü gördüm. İnşallah yanılmayız. İnşallah sıkıntı olmaz. Benim gördüğüm kadarıyla Christopher Wolf iyi bir stoper, fena bir stoper değil. Bir, Christopher Wolf, iki, Boga ile alakalı Trabzonspor takımımız çok yoğun bir şekilde çalışıyor diyorum. Bunu kapatıyorum. İki ismi birden indirirse kimse şaşırmasın arkadaşlar. Bu gece uzun olur. Ben size söyleyeyim. Çok yoğun bir şekilde çalışıyor. Wolf'u ben bu yayına çıkarken evet aldık dedirtemedim ama çok önemli mesafe kat edildiğinin bilgisini aldım. Boga için de aynı şekilde bunun bilgisini aldım. Zaten bir önceki video Boga ile alakalı teklif çıkıldığını, oyuncuyu bitirilmek istendiğini bir önceki videomda flash gelişme olarak sizlere verdim. Bomba kelimesini söylemedik, bir söylemeyelim dedik ama bombalar patlıyor arkadaşlar. Yavaş yavaş Trabzonspor takımımızın kadrosu şekilleniyor. Son düzlükteyiz. Güzel gidiyor her şey. Ben Boga'ya, Onuachu'ya, Pina'ya, Christopher Wolf'a kötü diyemem. Bu oyuncularla beraber Trabzonspor takımımız şekli değişir diye düşünüyorum. Gene teyitli bir bilgi. Şöyle gösterelim. Patrick Berg arkadaşlar. Kesinlikle Trabzonspor takımımıza bir tavsiye olduğunu söyleyelim ama hani ben olsam hani 6 numara gibi gözüküyor oyuncu. Onun için çok ön libero olduğu için biraz sıcak olamadım ama Bodo Glimt takımında 2028 yılında sözleşmesi bitecek. Patrick Berg 27 yaşında, ön libero pozisyonunda 1.77 boyu var. Norveç milli takımında toplam 34 tane maç oynamış. Piyasa değeri şu an 6 milyon euro. Oyuncunun bu dönem 31 tane maçı var. 31 maçta 3 gol 6 asist yapmış. Avrupa Ligi'nde 15 maç, Şampiyonlar Ligi elemelerinde 6 maç. Adam ligde 8 tane maçı var, 3 tane asist yapmış. Çok enteresan. Oyuncunun kariyerine baktığımızda Bodo Glimt'ten Lens'e gidiyor. 4,5 milyon euro. Lens'ten tekrar Bodo Glimt'e 4 milyon euroya geri dönmüş oyuncu 2022-2023 yılında. İyi bir oyuncudur. Bodo Glimt'teki oyuncular iyi oyuncular ama şöyle de bir detay vermek istiyorum. Orada kaptanlık da yapmış oyuncu. Şöyle bir detay vermek istiyorum. Genelde Bodo Glimt'teki oyuncular sistem ve taktik oyuncuları. Orada çok iyi bir sistem var. Oraya koydukları zaman da o sisteme hemen adapte olan oyuncular başarılı oluyor. Burada bu oyuncuyu oradan alıp bizim takımımıza geldiğinde nasıl bir görüntü olur bilmiyorum ama bu oyuncuyla da bir ilgi var. Kesinlikle bu Norveç milli takımının oyuncusu, Bodo Glimt'in oyuncusu Patrick Berg'le alakalı bir ilgi var. Burada da bir sürpriz gelirse ben şaşırmayacağım arkadaşlar. Bunu söylemekte fayda var diye düşünüyorum. Bakın sizlere elimden geldiğince yeni isimler geliyor. Bakın teyitli bilgiler geliyor. Çünkü listede yeni bir yeniliğe gidildi. Eskiden istediğimiz oyuncuların maliyetini aşamadık. Onları rafa kaldırdık. Yeni bir planlamayla beraber yola devam ediliyor. Şu an şu saatler itibariyle Boga ve Christopher Wolf için müthiş iddialar var. Müthiş gelişmeler var. Ve herkes şu an bir transferinde açıklanmasını bekliyor. Bir transferinde açıklanmasını bekliyor ve Trabzonspor takımımızın özellikle Christopher Wooh transferine 3 veya 4 milyon euro arasında bir rakama da bitirmesini bekliyoruz. 3 ila 4 milyon euro arasında bu rakamın biterse Trabzonspor takımımız büyük bir işi daha sona geçirmiş olur. İki tane oyuncuya birden bugün teklif çıkıldı. Arkaya yaslandık. Bekliyoruz Christopher Wooh ve Jeremy Boga. Zaten 23 yaşında Wooh çok iyi bir oyuncu. Yaşı da çok iyi bence. Getirip oynatıp satabileceğimiz oyuncular. Politikamız bu şekilde. Scout ekibinin bu bulduğu oyuncular da tutarsa gerçekten ayakta alkışlayacağım. Tebrik edeceğim. Scout ekibinin bulduğu bu oyuncular da tutarsa helal olsun diyeceğim. Bakın birçok oyuncu geliyor gündeme. Sizlere bir video öncesinde gene bir kanat oyuncusu söyledim. İsimler gelmeye devam edecek. Geldikçe de ben sizlere bu isimleri Allah'ın izniyle aktarmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bakalım bir önceki videomuzda Djeidi Gassama'yı söyledik. Şimdi gene bu iki oyuncu gündeme geldi. Trabzonspor takımımız yoğun bir şekilde çalışıyor. Ben de heyecanlıyım arkadaşlar. Ben de bir önce bu transferlerin tamamlanıp kamp döneminden önce girilmesini istiyorum ama biz bunu zaten bekliyorduk. SPK olayından sonra ki ama SPK ile alakalı bir açıklama geldi. Biraz taraftarların canı sıkkın olduğunu görüyorum. Ben anlamadığım için yorum yapamıyorum ama keşke anlasam. Bazı arkadaşlarımızın mesajlarını gördüm, okudum. <laughs> Yani inanın vallahi billahi yolda giderken bana birkaç tane kişi SPK ile alakalı soru sordu. Dedim kardeşim vallahi bilmiyorum dedim. Bugün böyle birkaç tane soruyla da karşılaştım. Kulübümüzde bir aydınlatma platformunda bir açıklamada bulundu resmen bununla alakalı. Bununla alakalı bana soran arkadaşlarımdan affına sığınıyorum. Yemin ediyorum anladığım bir konu değil. Anlasam zaten yanlış yapılsa yanlış, doğruysa doğru derim ama bu konularda biraz hassas konular. Onun için bir şey söyleyemeyeceğim. Onun dışında Pina'da dediğimiz gibi 3 milyon euro civarında bir transferi tamamlandı. Şimdi burada iki tane oyuncuya Wooh ve Boga'ya transfer teklifleri çıkıldı. Çok da videoyu uzatmanın bir anlamı yok. Tadında bırakalım. Videomuzu beğenmeyi, bizi de takip etmeyi unutmayın. Arka arkaya bombardıman devam edecek arkadaşlar. Bir gelişme olduğu zaman gene karşınıza geleceğim inşallah. Ben buradayım. Sizin karşınıza geldim gene. Evin her tarafında geziyoruz arkadaşlar. Evin her tarafında kaçmaya çalışıyorum çocuktan. <laughs> Şeyden size daha rahat videolar çekeyim de tam tersine geçiyorum her zaman. İnşallah beğenmişsinizdir videomuzu diyorum. Giorgi Guliashvili gene Trabzonspor takımımızın ilgilendiği bir yedek santraforda aranıyor. Bakın yedek santraforda bulunacak çünkü Onuachu'nun Afrika Kupası'na gitme durumu var. Biraz da hızlı yükleyeceğim. Tam yüklerken bir transfer olur. Patlarız diye korkuyorum. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Onun dışında şöyle bir son kez bir daha teyit edeceğim. Bir kez daha bakacağım şuradan. Hani bir de gündeme de bakalım ne var ne yok arkadaşlar. Videomuzu kapatalım. Yeni bir bilgi verir miyim diye sizlere. Şu anki durumdaki oyuncuya da teklifimizi çıktık. Bekliyoruz. Nasıl bir gelişme geleceğini de hep beraber görürüz inşallah. Elimden geldiğince değerlendirdim. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.